Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar bugün sizlere bir çeşit kalanşo bitkisi olan gözyaşı bitkisinin nasıl kolaylıkla çoğaltılabileceğini anlatmak istiyorum. Gözyaşı bitkisi yapraklarının ucunda yavru tomurcuklar oluşturur. Bu tomurcuklar toprakla temas ettiğinde hızlıca köklenir ve büyümeye başlar. Yani üretilmesi en kolay olan bitkilerden bir tanesidir. Bu oluşturduğu tomurcuklar üzerinde köklerini dahi oluşturur. Bu tomurcukları ilk oluşturduğunda kökleri yoktur ama geliştikçe kökleri de oluşmaya başlar. Ancak bitkimiz dış mekanda rüzgara maruz kalınca bu tomurcuklarını dökmektedir. Bu tomurcuklar dökülse dahi köklenme yeteneğine sahip ama rüzgarsız bir ortamda bu tomurcukların gelişmesini beklerseniz daha dalların ucundayken köklerinin oluştuğunu rahatlıkla görebilirsiniz. Ve bu aşamadaki tomurcukların tutma ihtimali çok daha fazladır. Hiçbir şekilde tomurcuğun bir tanesini dahi kaybetmezsiniz. Çünkü bu bitki kuraklığa çok dayanıklı, haftalar boyu sulanmasa dahi yaşamını devam ettirebiliyor arkadaşlar. Şimdi bu genç tomurcukları ve olgunlaşan tomurcukları bir yakından görelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu noktada genç tomurcuklar var ve bu tomurcuklarda henüz kök oluşumu yok. Bakın buradaki tomurcuk çok yavaş, çok az kök çıkartmaya başlamış ve artık olgunlaşmaya başlamış. Bu tomurcuk köklenmeden toprağa düşse dahi köklenip yaşamını devam ettiriyor arkadaşlar. Şimdi dal üzerindeyken, yaprak ucundayken gelişimini tamamlamış ve köklenmiş tomurcukları göstermek istiyorum. Ben bu bitkiyi sera içerisinde rüzgardan korunaklı bir yerde muhafaza ettim ve alttan çıkan kökleri yakından göstermek istiyorum. Evet, görebiliyorsunuz şu an açıyı tutturup net bir görüntü almaya çalışıyorum. Evet, gördüğünüz gibi her dalın ucunda köklenmesini tamamlamış tomurcuklar var. Ve bu tomurcukların hayatta kalma ihtimali çok daha yüksektir. Şimdi bu tomurcukları küçük saksılara dikerek yeni bitkilerin oluşmasını sağlayacağız. Tomurcuklarımızı yakından gördünüz arkadaşlar. Buradaki tomurcuklar henüz küçük. Sadece bir tanesi kök oluşturdu. Bu tomurcuklarımız gayet büyük, çok yapraklı ve köklü. Şimdi şu şekilde küçük üretim saksılara dikim işlemini gerçekleştireceğiz. Ve uygun saksı toprağımızdan bir miktar alıyoruz. Saksımızın bir santimetrelik kısmının boş olmasına dikkat edelim. Bu da bitkimizi suladığımız zaman suyun çok kısa bir süre bekleyebileceği bir alan oluşturması içindir. Ve bitkimizdeki bu sürgünlerden köklere ve yapraklara zarar vermeden çok hafif bir hareketle koparıyoruz ki küçücük bir sarsıntı bunun kopmasına sebep olur. Ve bu kopardığımız küçük tomurcuğu burada açacağımız küçücük bir çukura yerleştiriyoruz. Öyle çok sıkı bastırmamıza falan gerek yok arkadaşlar. Sadece dik durmasını sağlayın, yeterli. Kendiliğinden büyümeye başlayacaktır. Aynı işlemi bu saksılara ve buradaki tomurcuklara uygulayacağım ve işlemi tamamlayacağım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi küçük tomurcuklarımızı saksıyla buluşturduk. Şimdi geriye sadece bir can suyu verme işi kaldı. Şu şekilde tomurcukları dikildiği yerlerden kıpırdatmadan can suyunu da uyguluyoruz ve işlemi tamamlıyoruz. En önce yaptığımızı da suluyoruz ve işlemi tamamlıyoruz arkadaşlar. Peki bu işlemin ardından bizi nasıl bir sonuç bekleyecek? Şimdi daha önce olgunlaşan tomurcukları saksılarıyla buluşturmuştum ve onların sonucunu yakından bir görelim. Aynı bitkinin yavruları arkadaşlar. Bunlar erkenden toprakla buluştuğu için haliyle biraz daha geliştiler. Görüyorsunuz saksı sayımız oldukça çok. Bakın, yeni bir gözyaşı bitkimiz oldu. Yani bizi hiçbir şekilde üzmeyecek sonuç verebilen bir bitki bu. Bakımı oldukça kolay ama seyir zevki de bir o kadar fazla olan güzel bir bitki bu. Bu gördüğünüz gözyaşı çeşidi en yaygın olan ve en basit olan şekli. Ama bunun çok daha geniş yapraklı, kıvırcık yapraklı, uçlarında kırmızı şerit, pembemsi şerit olanlar var ve bunlar çok şık görünenler. Bu gördüğünüz yavruyu da tomurcuk haldeyken amcamın oğlu getirdi bana. Bir arkadaşının ofisinde küçük tomurcukları görmüş ve o tomurcuklardan bir tane rica etmiş. Ve o küçücük tomurcuk şu an çok güzel bir fide haline geldi. İnşallah bunu daha da büyütüp yavrularını elde edip sayılarını çoğaltacağım. Ve böylece bir paylaşımın daha sonuna geldik. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.